Arkadaşlar, Hediye Mutfaktaysa kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz. Çok şükür. Bugün şişede e, sebzeli patlıcan yapacağız arkadaşlar. Kışın hazır bir şekilde tüketeceğimiz. Burada bir kilo tam olmayan patlıcan var. E, ben önceden bunu soydum, alacalı soydum. Tuzlu suda beklettim. Suyu, siyah suyu çıkana kadar arkadaşlar. Işığın yansımasıyla biraz rengi değişik görünüyor. Temiz yıkadım, süzdüm. O aşamayı size göstermek istemedim, sizi sıkmamak adına. Ondan sonra bir kilo biberim var. Üç çeşit. Bir buçuk iki kiloya yakında domatesim var arkadaşlar. Domatesimin de kabuklarını soydum. Küçük küçük arkadaşlar, ne çok büyük ne çok küçük şekilde doğradım, hazırladım. Biberlerimizi de yine aynı şekilde temizledim. Tohumunu çıkarıp temizleyeceğiz. Patlıcanlar da bu şekilde arkadaşlar. Ne çok büyük ne çok küçük. Geçelim yapım aşamasına arkadaşlar. İki, iki aşamalı olarak göstereceğim size. Bu benim annemden kalan bana bir tariftir. Ee, yani güvenilir, kesinlikle gözü kapalı yapabilirsiniz. Hani domatesini koyuyordu altına. İki çeşit. Bir kısmı bu şekilde yapacağız. Onun üzerine biberini koyuyordu. Patlıcanını bırakıyordu. Aldığı kadar. Ve yine biber bastırarak sebzeleri hani alması için bastırarak sebzelerini bırakalım. Bu şekilde bunu yapıyoruz. Ee, ama ben bu şekilde yapmayacağım. Zaten pişirdiğimizde de hani karışıyor. Böyle görsellik açısından güzel oluyor ama pişirdiğimizde zaten karıştırarak pişiriyoruz. Döküyoruz tencereye. Ben bu şekilde yapacağım. Canım takipçilerim benim. Patlıcanı dökeceğim. Aldığı kadar biber ve ben hepsini dökeceğim biberin. Çünkü biz de sebzeyi daha çok seviyoruz patlıcandansa. Biz de sebzeli olunca daha güzel oluyor. Ve domatesi. Domatesini de hepsini döküyorum.
Güzelce böyle bir harmanlayalım. Karıştırıp hepsini alması için anne usulü. Hiç hani olur mu olmaz mı diye düşünmeyin. Gerçekten hiç fark etmiyor. Tenceremize koyduğumuzda zaten yine karışık şekilde tenceremizde oluyor. Şişemizi alıp bu şekilde aldığı kadar şişemize dolduracağız. Bu bu şekilde yeterli. Bunu kenara bırakacağız. Diğer şişemi alacağım ben. Aynı şekilde onu da dolduruyoruz. Arkadaşlar hepsini doldurdum. Suyunu da aldığı kadar, suyunu aldığı kadarı bırakmadım. Ee, domateslerin kendi suyunu koydum. Bir bakacağım, ona göre suyunu da bırakacağım eğer suları yoksa. Arkadaşlar bu iki tane çay kaşığı şişelerimizin üzerine yeterli olacak. Hani bir tatlı kaşığı değil arkadaşlar. Bir tatlı kaşığı çok çok olur. Kaya tuzu bırakıyoruz. Arkadaşlar aldığı kadar da üzerine suyumuzu ekleyelim. Şu şişemizin boğaz kısmı var ya. Dur şimdi göstereceğim. Şu kısım arkadaşlar. Şimdi şu anda suyumuz tamamdır. Şu boğaz kısmına geldiğinde tamamdır suyu. Yine aynı şekilde hepsini.
Bakalım, kontrol edelim. Hepsinin suyu tam mı değil mi? Evet. Bu da tamamdır. Aynen. Şimdi kapatalım kapaklarını. İki geri arkadaşlar, bir ileri. Arkadaşlar dibine, tepsinin altını aldığı kadar tepeleme su dolduruyoruz. Bu su kaynadığında fırınımızı kapatacağız. Yine tekrardan beraber yaparız. Şimdi fırınımızı kapatıyoruz. Arkadaşlar fırına koydum. Şu anda tepsimdeki su kaynıyor. Bu haldeyken ben fırınımı kapatacağım. Bu şekilde sabaha kadar arkadaşlar, soğuyana kadar, sabaha kadar fırının kapağını açmayacağım. Sabah çıkarıp kapağını sıkıp e, lavabomun üzerine bırakacağım. E, bir bakayım hani atan var mı, kapağı atan var mı yok mu? Bakıp ona göre dolabıma götürüp bırakacağım arkadaşlar, erzak dolabıma. Arkadaşlar demin de hani size demiştim ya, bombeli bu bana hiç e, sağlıklı gelmedi. Hani kapağını tutmamış gibi görünüyor. Şimdi kapağını deneyeceğim. Çünkü bunların e, kapağı vakumlanmış, içe yani çökmüş. Eğer ki vakumlanmamış olsaydı dışa atardı, bombeli olurdu. Şimdi ben bunu bir deneyeyim. Bir bak, bakar mısınız arkadaşlar? Bak siz de çok dikkat edin. Eğer ki kapağı bombeli olursa o kapak kesinlikle ve kesinlikle tutmamıştır arkadaşlar. Ona çok dikkat edelim. Ama içine çökük olduğu zaman bilin ki o vakumlanmıştır. Artık hani onda hiçbir korku yok. Kışın da arkadaşlar kullanacağınız zaman kesinlikle ve kesinlikle dikkat edelim. Bombeli olursa direkt onu kullanmayın. Bunu kenara alacağım. Bugünlük benden bu kadar. Allah'a emanet olun. Mutfağınızdan bereket, evinizden huzur, canınızdan, vücudunuzdan sağlık hiç eksik olmayın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Rabbime emanet ediyorum sizleri.